iki Mart iki bin yirmi dört. Evet, iki bin yirmi dörtte yongalı göz aşısı ne zaman olur? Önceden alacaksın kalemi bak. Mehmet dayı bak, önceden alacaksın. Bir ay önceden alacaksın. Kalem şu. Yongalı göz aşısı. Avustralya karadutu vuruyoruz. Kalem Avustralya karadutu. Bak. Ağaç uyanmış. iki Mart. Dudu da vermiş. Bu böyle zamanda yongalı göz aşısı olur. Nasıl bir kalınlıkta olur? Şu şekilde kalınlıkta yongalı göz aşısı olur. Bak Mehmet dayı anlatıyor. İyi dinleyin. Manda yuva yapmış söğüt dalını dinlemekten vazgeçin. Benim aşı yapma şeklini, yongalı göz aşısı nasıl olur ona bakın. Evet. Kalem bu. Şu şekilden bir çizik. Heyecan yok, panik yok. Yavaşça. Acele etmiyorsun. Ağırdan ağırdan yavaşça kesiyorsun. Pürüzsüz kesiyorsun. Evet, aynen kesildi. Şu şekilde tekrar bunun üstünden kestik. Ve kalem şu. Evet. Bunu şu şekilde şuradan da kesiyorsun. Rahat çalışma ortamının olacağı bir yerden. Bak, kırk beş derecelik açı ve ölçü ölçü yok. Mehmet dayı denk getirir onu. Ondan sonra bak yavaşça şuradan bir hafif al Mehmet dayı. Ondan sonra yavaşça şuradan da al Mehmet dayı. Bunun ilacı mı? Bu. Heh. Evet. Bak denk geldi mi? Denk geldi. Buradan sanki çıkmış gibi oturuyor. Ondan sonra bunu yavaşça sarıyoruz. On işlem tamam diyoruz. Yani bunları defalarca çektik. Anlattık. Tarih verdik. Hiç sırrı saklamadık. Herkes yapsın dedik. Herkes öğrensin dedik. Grubumuzda şu ağaç aşılama teknikleri öğreniyoruz. Evet. Ve yavaşça sarıyoruz. Yani bunu ben ince ayrıntısına varasıya kadar anlatıyorum ki Hasan dayı, Mehmet dayı, Ahmet dayı, Hüseyin dayı yapsın diye. Başkasına muhtaç olmasın diye. Amacımız burada para kazanmak falan değil. Herkes kendi yapsın. Yani şu Necip Fazıl Kısakürek'in şiiri burada çok önemli. Eski çınar şimdi Noel ağacı. Dalları iğreti, dalları iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın diyoruz. Denizli İncilipınar'dan sevgiler, saygılar, selamlar.